Yemin ederim ben dün gece ne su içtim, ne ayran içtim, ne kola içtim, ne fanta içtim, ne yedi gün içtim, ne Sprite içtim valla. Yemin ediyorum.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Sırf bana eziyet olsun diye işiyorsun sen bu çarşaf, yastık, yastık kılıfı, yorgan, karyola, baza başlık. Allah'ım bir canımı alsın da kurtulsam ya. Durup dururken ölsem patlasam bom diye. Pis sütüklü.
Özür dilerim. Bir daha yapmam abla valla.
Ya yeter ya yeter ya. Koca kız oldum ben, mecbur muyum senin sütünü temizlemeye?
Bir saniye sevgili izleyenler, lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız. İyi seyirler. Abla ne oluyor burada sabah sabah? Sütük gibi değil ama bir ekşi, bir ekşi bir koku var. Sen gece şey mi içtin böyle turşu suyu mu içtin sen?
Sütük kolik oldun iyice başıma. Kendi temizle, ben temizlemem. Aa Han, değdirme bir yere ne olur, yalvarırım sana. Han yapma kardeşim, dur ne olur beni dinle. Sen de gelme peşinden pis kameraman. Hiç mi acımıyorsun sen bize Han? Ay nerede bu makine, git git bitmedi. Açma kapağı Han. Aman Allah'ım, sonumuzu getireceksin. Atma o çarşafı makineye.
Abi yapma ne olur, bizi acımıyor musun?
Ne olur yapma kardeşim. Yapma kardeş Han Hazretleri. Yapma Han. Han yapma Han. Han yapma Han. Yapma Han.
Bu sütüklü çarşaf bugün makinede yıkanacak. Siz de yenisini alacaksınız.
Abi atma o çarşafı, siz kardeşsiniz.
O leş gibi çamaşırları makineye atmaya çalıştı deli. Ay yapma yapma işini. Pis seni, Allah kahretsin ya. Her taraf pislik içinde. Allah'ım ben nasıl temizleyeceğim burayı? Allah'ım yardım et bana. Allah'ım yardım et bana. Ben nasıl temizleyeceğim burayı Allah'ım? Ah, ay, ah, Allah. Gebereyim istiyorsunuz değil mi? Allah canımı alsın da ben de kurtulayım siz de inşallah.
Abla benim biraz karnım acıktı ama. Yemek var mı evde?
Allah seni ıslah etsin kardeşim. Dokunma bana. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ay yok yüz değildi. Allah'ım nasıl yetiştireceğim ben bunları? Saydın mı? Allah seni kahretsin, hep senin yüzünden. Baştan başlamak zorundayım şimdi. Bir. Ay Allah kahretsin.